Dün gece bu haberi öğrendiğim zaman resmen sinirden elim ayağım titredi. Düşündükçe daha da sinirleniyorum aslında. Tamam hani belki de bu kadar takmamamız gerekebilir ama abi ben yapamıyorum ya. Resmen ben dahil birçok Spider-Man hayranının yıllarını boşa harcamışlar. Hatta bizim yıllarımızı boşa harcamaktan ziyade Spider-Man filmlerini de boşa harcamışlar. Bugüne kadar çok daha iyi Spider-Man filmleri, çok daha iyi sahneler görebilecekken bütün potansiyeller, her şey bir adam yüzünden harcanmış. Abi gerçekten çok sinirliyim. Sizlere de anlatacağım ve, mu- ve muhtemelen sizler de çok sinirleneceksiniz. Valla sinirimizi artık nasıl boşaltacağız, nasıl atacağız ben de bilmiyorum. Hani ben bir şekilde belki de video çekerek rahatlayabilirim. Sizler de belki yorum yazarak veya artık hani nasıl rahatlarsınız bilmiyorum, onlar size kalmış. Canlar, haberlerden hızlı bir şekilde haberdar olmak istiyorsanız bana abone olmanız yeterli bu arada. Sinema gündemine dair her bir haberi elimden geldiğince hızlı bir şekilde vermeye çalışıyorum. Like atarsanız da bu haberden herkesin haberdar olmasını sağlamış olursunuz. Yapanlar varsa teşekkür ediyorum. Artık haberimize geçebiliriz. Bugüne kadar toplamda üç tane live action Spider-Man serisi izledik ve bence genel kitle tarafından hem en çok sevilen hem de aynı zamanda en çok nefret edilen seri Tom Holland'ın Spider-Man serisiydi. Bunun bazı sebepleri de var. Bir kere Tom Holland'ın Spider-Man serisi bana çok çocukça geliyor. Tobey ve Andrew'unkine baktığımız zaman onlar daha çok olgun, daha çok Spider-Man gibi hissettirirken burada başkasından, Iron Man'dan falandan filandan yardım alan bir çocuk izliyoruz. Tom Holland'ın Spider-Man'ini en son No Way Home'da sevebilmiştim ben. Homecoming ve Far From Home'da bu karaktere aşırı bağlanamamışken No Way Home'da kendisine bağlanabilmiştim. Çünkü artık bu karakter de büyümüş gibi hissettirmişti. Olgunca kararlar almaya başladı ve tıpkı Andrew ve Tobey'nin Spider-Man'i gibi yalnız kaldı. Böylece dediğim gibi onun daha çok olgunlaştığını görebilecektik, gördük de bir noktada. Ama onun dışında dediğim gibi ben bu seriden çok da haz etmiyorum. Bunun sebeplerinden bir tanesi de Spider-Man'in en ikonik sahnelerinden bir tanesi olan ağ atma sahneleri. Tobey'nin serisine baktığımız zaman güzelce ağ atma sahneleri, yani swimming sahneleri bulunmakta. Ondan sonra Andrew'un yani Amazing Spider-Man serisinde gördüğümüz ağ atma sahneleri bence Spider-Man evrenlerinde gördüğümüz en iyi ağ atma sahneleri. Halen daha o sahnelerin üzerine çıkacak bir yapım gelmedi bence. Amazing Spider-Man iki filmi hem kostüm açısından hem de dediğim gibi swimming ağ atma sahneleri açısından çok iyi film. Aynı zamanda ilk filmdeki sahneler de çok güzeldi. Spider-Man'in vincin arasından geçmesi vesaire vesaire, o sahneyi hatırlıyorsunuzdur zaten. Spider-Man'i Spider-Man yapan sahneler bunlardır. Ancak gelip Tom Holland'ın serisine baktığımız zaman neredeyse doğru düzgün hiç öyle sahne yok. Örümcek Adam'ın havalı havalı ağ attığı, gezdiği, oradan oraya uçtuğu, süzüldüğü, ettiği bir swimming sahnesi yok. Doğru düzgün güzel bir sahne yok. Ki bakın tekrar söylüyorum, en sevilen Spider-Man serilerinden bir tanesi bu puan açısından bakarsak eğer.
Bu kadar şey anlatmamın bir sebebi var. Birazdan sebebi açıklayacağım ama şunu da söylemem gerekiyor. Canlar, sizce Spider-Man'in ağ atma sahneleri havalı mı? Amazing Spider-Man bir ve ikide gördüğümüz sahneler, Tobey'de gördüğümüz sahneler, yani Spider-Man'in ağ attığı, oradan oraya gittiği sahneler sizce havalı mı değil mi? Valla eğer güzel yaparsanız bence çok havalılar. Hele böyle Amazing Spider-Man filminin sonunda Örümcek Adam'ın ayın önünde kameraya ağ atmasıyla beraber biten sahne bence çok havalı. Eğer doğru düzgün yapabilirseniz bu sahneler hem çok havalı hem de çok güzel görünmekte. Tamam işte bunu da şuraya bağlıyoruz. Tom Holland'ın Spider-Man serisinin yönetmeni olan ve bugüne kadar çıkan Homecoming, Far From Home ve No Way Home filmlerini yönetmiş olan Jon Watts saçma sapan bir açıklama yapmış. Ve benim kızdığım şey de tamamen bu açıklamaydı zaten. Öncelikle sevgili Jon Watts yeni Spider-Man filmde geri dönmeyeceğini bu açıklamayla beraber kanıtlamış oluyor. Çünkü cümlesine başlarken şunu söylüyor. Spider-Man dördü yönetmeyi planlayan arkadaşa sesleniyorum. Ona bazı tavsiyeler vermek istiyorum diyor. Yani kendisinden kesin bir şekilde çok şükür kurtulduğumuzu söyleyebiliriz. Her neyse bu abimiz bu cümlelerden sonra demiş ki yeni filmi yönetecek olan yönetmene tavsiyem birinin bir ipin üzerinde sallanması hiç de iyi görünmüyor. Oraya gidip çok güzel sahneler çekeceğinizi düşünüyorsunuz ve her şeyi pratik bir şekilde halledeceğinizi zannediyorsunuz ama pek de öyle olmuyor. Bu acayip sıkıcı ve bence aptalca görünüyor demiş. Yetmemiş, bu adam yeni yönetmene bir tavsiye daha vermiş. Zamanınızı boşa harcamayın demiş. Adamın ettiği kelamları duydunuz mu? Resmen Spider-Man'in ağ atmasının havalı olmadığını söylüyor. Tamam elbette ki ona göre havalı olmayabilir ama bu hiç iyi görünmüyor. Bence çok aptalca görünüyor, çok sıkıcı. Zamanınızı bu karakterle boş harcamayın, zamanınızı bu filmle boş harcamayın falan filan diyor. Ulan Spider-Man hakkında madem böyle düşünüyordun neden üç tane film çekme gereğinde bulundun? Madem bu karaktere dair bir bilgin, bir tutkun, bir isteğin, bir sevgin, bir özlemin yoktu, neden Spider-Man filmleri çektin bugüne kadar? Neden bize acı çektirdin? Senden elbette ki çok çok daha iyi yönetmenler bulunmaktaydı. Bu Spider-Man filmlerini çok daha iyi yapabilecek yönetmenler bulunmaktaydı. Spider-Man'i gerçekten tutkusuyla seven, gerçekten seven insanlar bulunmaktaydı. Madem beğenmedin karakteri, madem havalı görünmüyordu, madem sıkıcı buluyordun, madem zamanın boşa gidiyordu, e sana zahmet o zaman karakterin filmini yapmayı bıraksaydın ilk filmden. Ne diye ikinciyi, üçüncüyü çektin, hatta dördüncüyü çekecektin az daha da Allah'tan kovuldun yani. Sizi bilmiyorum ama bu cümleler bana gerçekten çok dokunuyor. Adam resmen Spider-Man'i çok sıkıcı buluyormuş, zamanını boş harcadığını hissediyormuş ama ona rağmen resmen para için üç tane film yapmış. Ve zaten bu arada para için yaptığı o kadar belli ki. Tom Holland'ın Spider-Man filmlerinin hiçbirinin yönetmenlik açısından iyi olduğunu söyleyemem. Dediğim gibi doğru düzgün ağlatma sahnesi bile bulunmuyor bu seride. Bu seriden yıllar yıllar önce çıkmış olan The Amazing Spider-Man'le kıyaslayamazsınız veya Tobey'nin filmiyle kıyaslayamazsınız siz bu filmleri. En azından yönetmenlik ve dediğim gibi swimming sahneleri açısından. Bu adama ağız dolusu küfürler etmek istiyorum ama biz yine çizgimizi bozmayalım, sadece beddua edelim. Allah belanı versin Jon Watts. Yıllarca boşu boşuna hepimizi oyalamış bu adam.
Tom Holland'ın Spider-Man filmleri çok çok daha iyi olabilirmiş ama bu adamın elinde resmen heba olmuşlar, resmen harcanmışlar. Elbette ki zararın neresinden dönersek kârdır. En sonunda Marvel'da Sony'de fark ettiler. Bu adamı en sonunda kovdular ama ya dediğim gibi yıllarımız boşa harcanmış oldu. üç tane saçma sapan film izledik. Ya daha doğrusu saçma sapan film izlemedik. En azından No Way Home diğerlerine nazaran daha iyiydi ama hani dediğim gibi No Way Home gibi olabilirdi diğer iki filmde. Veya No Way Home çok çok daha iyi olabilirdi. Jon Watts yerine doğru düzgün başka bir yönetmen olsaydı Spider-Man Homecoming'i ve Far From Home'u da çok sevebilirdik. Bunun yanında No Way Home şimdi iyi bir film olmak yerine efsane başyapıt falan filan da olabilirdi herkes için. Bence her şeyin suçlusu tamamen Jon Watts. Kendisinin bu denli sert açıklamalar yapmasının sebebi de muhtemelen yeni filmde olmayacak olması, Marvel'dan kovulmuş olması. Arkada ne tarzda dramalar döndü bilmiyoruz ama bu adam muhtemelen Marvel ve Sony'ye de çok kızgın. Normalde başlangıçta Spider-Man dördü bu adam yönetecekti. Ondan sonra Marvel bu adamı Spider-Man dördün yönetmenliğinden aldı. Dedi ki Spider-Man dördü sen yönetmeyeceksin ama sen bizim filmimiz olan Fantastic dörtü yöneteceksin dedi. Ondan sonra bu adamı tekrardan Fantastic dörtten alıp Spider-Man dörde koydular. Gel kardeşim sen tekrardan Spider-Man'ı yönet dediler. Ondan sonra bu karardan da vazgeçtiler. Jon Watts'ı tamamen işten attılar. Ne Fantastic dörtü yöneteceksin dediler ne de Spider-Man'i, yani adamı baya baya kovmuş oldular. Arkada artık nasıl olaylar döndü, ne oldu ne bitti biz de bilmiyoruz. Ama Jon Watts'ın ayağını kaydırdılar. Böyle olunca bu adam da böyle sert tepkiler vermiş oldu ama bu tepkiler çok yanlış. Haksız yere kovulduğunu düşünüyorsan bile çok yanlış. Haksız yere kovulduğunu düşünüyorsan eğer firmalara sallamalısın. Senin yaptığın ürünlere, işe veya karaktere değil. O yüzden ben bu açıklamaların adamın tamamen en başından beri düşüncesi olduğunu düşünmekteyim. Yani kızdığı için söylemiyor bu cümleleri, en başından beri böyle düşünüyordu bence. Valla bu saatten sonra ne desek boş ya. Umarım sevgili Sony ve Marvel bundan sonraki yönetmen seçiminde çok çok daha dikkatli olurlar. Jon Watts gibi dallamalar yerine umarım daha iyi insanları getirebilirler. Ya çok da umacak bir şey yok aslında. Adamların önünde tek bir seçenek olmalı. O da Sam Raimi olmalı yani. Abi getirin Sam Raimi, size mis gibi Spider-Man filmi çeksin. Daha ne kurcalıyorsunuz, daha ne yönetmen arıyorsunuz siz? Zaten en başından beri siz bu seriyi Sam Raimi'ye verseydiniz şu anda Spider-Man karakteri bambaşka bir noktada olabilirdi. Spider-Man No Way Home başyapıt olabilirdi. Yani öyle söyleyeyim ben size. Getirdiniz Jon Watts gibi bir dallamayı, bok gibi filmler çıkarttı ortaya. Tamam, Tom Holland'ın Spider-Man serisini kötülemeye çalışmıyorum ama Spider-Man Homecoming'de, Spider-Man Far From Home'da öyle über süper iyi Spider-Man filmleri değillerdi bence. Bir No Way Home iyiydi. Onun da iyi olmasının sebebi elbette ki Tobey ve Andrew'du. Onlar olmasa o film belki yine kötü bir film olacaktı. Ve zaten bu arada No Way Home'u birçok insan da kötü bir film olarak yorumlamakta halen daha. Her neyse ya, bunun üzerine konuşacak olsak daha çok konuşuruz. Sövecek olsak Jon Watts'ı daha çok söveriz ama daha da uzatmaya gerek yok. Sizden tek bir isteğim var. Jon Watts'a benim edemediğim küfürleri, gerçi küfür etmeyin, yorumlarda banlıyor YouTube sizleri. Benim sizden isteğim yorumlarda Jon Watts'a küfür etmeden küfür etmeniz. Yani tatlı dille onu yermeyiz. En azından bu şekilde sinirimizi atabiliriz diye düşünüyorum. Dediğim gibi yıllarımız boş harcanmış oldu ama yapacak bir şey yok, geçmiş geçmişte kaldı, önümüzdeki maçlara bakacağız. Benim bu videoda bahsedeceğim şeyler bu kadardı. İyi oldu, içimi döktüm, biraz daha rahatladım bu konu hakkında. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.